Yürek şikayetçi. Soluğumu seninle alıyorum ta derinden. Her nefes alışımda seni yudumluyorum. Düşünüp düşünüp seni yaşıyorum. Bu sevdanın sonu nasıl, nasıl biter diyorum. Kafesten çıkacak gibi yürek şikayetçi. Yüklediğin yüke hala alışmadı ki. Çok şey istemem. Çok şey istemem, birazcık sevgi. Ne olur çok görme bana bu sevgiyi. Lal olmuş dil sensiz tuzakta. Sen konu olursan o baş köşelerde, seni sevdiğini hissettirir her cümlede. Sevdan hasreti çoğaltır yüceden yüceye. Rabbime duam seni unutmak. Şu gönlü şu sevdadan ayırmak. İflasta olan bu bedeni huzura erdirmek. Girilen bu çıkmaz sokaktan kurtulmak. Çektiğim aşkın acısını unutabilmek. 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 Şiir Fatma Özger Bilgiç. Yorum Bekir Alim Sitemkar Aşık.